Selamünaleyküm. Bugün de doğa yürüyüşümüz devam ediyor. Bugün nasip olursa su ile ilgili birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Malumunuz Cenab-ı Hak suyu insan, doğa ve canlılar için olmazsa olmaz bir besin gıda kaynağı olarak yaratmış. Tabii ki suyu ne kadar, nasıl kullanmak gerekiyor, fazla ya da az su içme kimler için faydalı ya da zararlı, bunu ele almak istiyoruz. Şimdi belki sizler de duymuşsunuz, en çok duyulan ya da tavsiye edilen şeylerden bir tanesi işte kimisine göre günde 2 litre su içme, herkesin içmesi gerektiğini söylerler. Kimisi 1,5 litre, hatta bazıları iyice şeyi yükselterek, dozajı artırarak 3 litreye kadar su içilmesinin faydalı olduğunu söylüyorlar. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak herkesi ayrı ayrı mizaçta, şekilde, özellikte, karakterde, kapasitede yaratmıştır. Kimi insanın vücudunda fazla nem ön plana çıkarken, kimi insanın vücudunda da kuruluk ön plana çıkıyor. Biz bunda mizaç olarak safravi mizaç diyoruz. Kuruluk ön planda olan, vücudunda sıcaklık ve hararet ön planda olan kişilere safravi mizaç. Hareketleri hızlıdır, vücutları kurudur, genelde cilt hastalıklarıyla karşı karşıya kalırlar. Konu detaylanmasın diye oraya açmıyorum. İkincisi, sıcak kuruya karşılık da vücudunda nem olan, soğukluk olan kişilere de biz balgami mizaç diyoruz. Yani bu kişinin vücudunda yeterli ve fazla derecede su ve nem birikmesi vardır. Bunu nereden anlıyoruz? Avuç içlerinde ıslaklık ve nem hakimdir. Vücut sırt bölgelerinde devamlı terleme hakimdir. Ağızları devamlı suludur. Yani dillerinde, gözlerinde sululuk ön plana çıkıyor. Bu ve buna benzer özellikler önde çıktığı zaman biz o kişinin vücudunun nemli ve soğuk olduğunu, yani karşılığında balgami mizaç diyoruz. Diğer, yani bu iki ana mizacı ele almak istiyorum. Yani şimdi bu ikisini ele aldığımız zaman, yani bir tarafta vücudu soğuk ve nemli olan, bir tarafta da vücudu sıcak ve kuru olan iki kişi.
Bu ikisi için aynı şekilde, aynı ölçüde su içmeleri bu kişiler için faydadan ziyade zarar getirebilir. Eğer bir insanın vücudunda, yani ağzında kuruluk varsa, dilinde, damağında, gözlerinde açıp kapattığı zaman kuruluk hissediyorsa, avuç içlerinde kuruluk ve ciltlerinde kuruluk varsa bu kişinin biraz fazla su içmesinde bir zarar yoktur. Yani su içebilir. Ama suyu yudum yudum yavaş yavaş içmesini tavsiye ediyoruz. Yani birden kafaya dikilen herkes için aniden içilen her su zararlıdır. Soğuk ve buzlu suyu da aniden içtiğimiz zaman bu da vücut için zararlıdır. Şimdi bu iki farklı özellikteki insanlar için aynı derecede, aynı miktarda su içmelerini tavsiye ettiğimiz zaman bu kişilerin biz başta ilk önce sindirimlerini, midelerindeki sindirimi bozmuş oluruz. Yani buradan şuraya gelecek olursak biz şunu söylüyoruz. Yemek esnasında yemeğe başlarken, yani diyelim oruç Ramazan ayındaysak, fazla hararet varsa az az birkaç yudum su içip sonra yemeğe geçmesinin faydalı olduğunu düşünüyoruz. Burada da yemeğe göre durum değişiyor. Şimdi önünüzde kuru ekmek varsa, bütün yemekler kuru mizaçlıysa bu kişinin yemekte biraz su içmesinin bir mahsuru yok. Ama çorbalar var, sulu yemekler var, sebze yemekleri var. Zaten bunların yarısı sudan meydana gelmiş. Bir de çaylar var, hoşaflar var. Bu sulu yemeklerle birlikte su içildiği zaman bu kişiye o su faydadan çok zarar verir. Peki ne yapması gerekiyor? Bu kişiler normal suyunu yemekten sonra, yani kişinin sindirimi yavaşsa, soğukluğu daha çok baskınsa vücudunda şöyle 2 saat, gerekirse 3 saat sonra, ha dayanamıyorsa en az 1,5 saat sonra su içmelerini tavsiye ediyoruz. Su içerken de genel olarak suyu yudum yudum yavaş yavaş içmekte fayda var. Su çok soğuksa daha çok yavaş içmek lazım. Ilıksa biraz daha hızlı içilebilir. Sıcaksa zaten onu da yavaş şekilde vücudun ısısına yakın bir duruma getirerek içmek en doğaldır. Yani misal veriyorum. Örneğin vücut derecesi 35-36 ya da 34 derece bir vücudun iç sıcaklığını düşünün. Bu herkeste değişebiliyor, onu da söyleyeyim. Şimdi siz çok soğuk bir su içtiğiniz zaman aradaki mesela diyelim 5 derecelik bir suyla ve vücut harareti de 35 derece, arada meydana gelen 30 derecelik bir sıcak farkı var. Tabii ki bu suyu içer içmez vücut buna aniden tepki veriyor ve o suyun bir miktarını hemen ter olarak dışarı atıyor.
Bu iyi midir? Bu yerine göre, zamanına göre, mesela bir spor esnasında su içilip spor yaparken, koşu esnasında yudum yudum su içmesinde tabi orada mide full olmayacak, dolu olmayacak. Buna da dikkat etmekte fayda var. O anda yudum yudum az az su içilebilir yürüyüş spor esnasında. O da yine suyun çok soğuk olmaması gerektiğini de uyarısını yapalım. Bu konuda su derken sıvı olan şeyler de biz aynı zamanda kastediyoruz. Ayran da aynı hüküm içine giriyor. Sodalar da aynı hüküm içine giriyor. Bakın, dikkat ediyorsanız bizim şu an toplumumuzun çoğunun sindirim sistemi bozuk. Yani mide ekşimesi, reflü, gaz, geğirme, daha bunlar hepsi sindirim sisteminin bozukluğundan meydana geliyor. Ve bunların çoğunun ana iki sebebi var. Bir, yemeği az çiğnemek. İki, yemekte bol bol su tüketmek. Üçüncüsü ise çok çeşit farklı yemekleri aynı anda yemekte ve kızartmalar gibi zor, hazmı zor olan yiyecekler yemek ve hazmı zor olan bazı yağlı gıdalar tüketmek de, hazır ve paketli tüketmek de bu sindirim sistemine zarar vermiş oluyor. Bizim konumuz su olduğu için suyun dışına çıkmamaya özen gösteriyoruz. Toparlayacak olursak, günde 2 litre, 3 litre, 1,5 litre gibi bir kural ve kaide yoktur. Biz şunu diyoruz. Bir kişi ihtiyacı olduğu kadar suyunu içebilir. Zaten bir çay içtiğiniz zaman, ayran içtiğiniz zaman, süt içtiğiniz zaman, sıvı şeyler, soda gibi şeyler içtiğiniz zaman zaten bunların çoğunun da su olduğunu, yani temelinde sıvı yattığını da bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Yani böbreklere gereksiz, yersiz şekilde yüklenerek böbreklerimize zarar vermeyelim. Yani fayda yerine fazla su içtiğimiz zaman, fazla sıvı tükettiğimiz zaman, hele özellikle vücudunda soğukluk ve nem, soğukluk ve nem belirtisinin bir tanesi de vücudun çok yumuşak olması. Ondan sonra kilolu, vücudun gevşek olması, avuç içlerin çok terlemesi, bunu söyledik. Bu vücuda fazla su verdiğimiz zaman biz faydadan çok o kişiye zarar vermiş oluyoruz. Sindirimde asıl olan, biz yemekleri ağzımıza aldığımız zaman çiğneme esnasında vücudumuz, sindirim sistemimiz, midemize gerekli salgılar meydana geliyor. O anda su içtiğimiz zaman o salgıları da biz bozmuş oluyoruz, dengesizleştirmiş oluyoruz. Yani o anki içilen su faydadan çok zarar getirir. Bu konuda ben özellikle yani çok örneklerle biz karşılaştık. Yani hasta olup hakikaten vücudun bir sürü bölgelerinde iç ve dış bir sürü sorunlarla bize hani danışan insanlara sorduğumuz soruda maalesef işte efendim ben günde 2 litre kendimi zorlayarak İşte zorlanarak 3 litre su içiyorum. Doktor öyle tavsiye etti. Yani böyle bir tavsiye yok. Bu açık açık söylüyorum. Yani şimdi diyeceksin hangi sıfatla bu cümleleri kullanıyorsunuz? Yakında siz de duyacaksınız. O çok su içmeyi tavsiye eden kimlerse, hekimlerse bir müddet sonra diyecek efendim ya fazla su içmeden ziyade kişinin vücuduna ve mizacına göre vücudu ne kadar su istiyorsa, ya vücudu sıcaksa, hararetliyse, çok hareketliyse, ondan sonra sıcaklık ve kuruluk ön plandaysa bu kişinin çok su içmesi, yani çoktan kasıt yine yeterli su. Belki onun yeterli dediğimiz 2 litredir onun için ama diğer bir insan için 1 litre yetebilir. Yani biz burada litre ölçüsünü günlük ne kadar su içelim diye bir kayda yok. Nasıl bir kayda yok? Bir diğer husus mevsimlere göre değişiyor. Şimdi diyelim mevsimler ve iklim şartları, yani yaşadığınız bölgenin de su içmeye etkisi oluyor. Diyelim çok sıcak, hararetli, rüzgarın estiği yüksek bir yerde duruyorsunuz ve orada yaşıyorsunuz. Bu kişinin vücudunun yani yaşadığı bölge sıcak ve kuru olduğu için bu kişinin kuruluğu daha ön planda olur. Bunun fazla su içmesinin bir mahsuru yok. Bir de bir yer düşünün. Yaşadığınız yer nemli, ne bileyim soğuk ya da hafif sıcaklığı var, nemi baskın. Bu kişinin de tutup aynı şekilde su içmesinin de gereği yoktur. Zaten dışarıdaki o nem vücudundaki nemin dışarı çıkmasını engellediği için ve hatta ve vücudun nemlenmesine de destek olduğu için, yani bir nevi deriden kısmen nem ve su alabiliyor. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Onun için yine söylüyorum. Biz suyu yemekten sonra yudum yudum, yemekten sonra 1,5-2 saat, sindirimi yavaş olanlar biraz daha uzatırsa çok iyi olur. Sindirimi yavaş, yani midesi şişkinlik yapıyor. Bu sindirim yavaş olduğunun belirtisidir. Yediği yemek diyelim 4, 5, 6 saat sonra acıkıyor. Yani geç acıkıyor. Bu sindirimin yavaş olduğunun işaretleridir. Bu kişinin vücuduna fazla yüklenmesinin hiçbir yararı yoktur, hiçbir manası yoktur. Faydadan çok kendine zarar verir. Bir kardeşiniz olarak bu hususta bir uyarı yapmak istedim. Yani sular konusu çok geniş. En güzel su pınar sularıdır. Doğal kaynaklardan akan sulardır. Böyle yüksek rakımlı yerlerden akan sulardır. O soğuk olsa bile yudum yudum, avuç avuç o suyu içmekte fayda var. Durgun sular en zararlı sulardır. Hani eskiden sarnıçlar yer altında bekletilen sular en zararlı, hastalık yapan, tifo, verem, felç gibi hastalıklar yapma durumu vardır durgun suların. Yani bugünkü pet suları da durgun sular kısmında neredeyse zikredilirse aslında yeridir. Kuyu suları ondan sonra biraz daha, yani en kötüsünden biraz daha iyidir. Ondan sonra bugünkü belediyelerin şeyinden gelen sular, yani kuyu suyuysa daha kötü.
Dağda doğal bir şekilde bulunmuş kaynak suyuysa, ama boruların oradaki özelliği çok önemlidir. Yani onlar biraz daha iyidir. Ama en faydalı, en doğal su kaynak suları, yüksek rakımlarda, dağlarda, pınar kendiliğinden akan sulardır. Yani İbn Sina'nın bu konuda sularla ilgili geniş geniş şeyleri var. Kitabında bilgilendirmeleri var. Onun için yine söylüyoruz. Yani İbn Sina'da da okudum, hiçbir şekilde fazla su içmeyi teşvik yerine yani hatta şöyle bir ibare geçiyor, diyor ki bir kişi diyor bazen diyor yatmaya yakın diyor susayabilir diyor. Onun hemen diyor su içmesine gerek yok diyor. Zaten diyor uyuyunca diyor o susuzluğu geçer. Aynı bu ibare İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp kitabında geçer. Yani fazla su içerek kendimize zarar vermeyin. Yeterli kadar ve doğal su içerek. Yani bu su da maalesef bir yandan yani bazı tekel şirketlerin de kontrolüne giderek belki maalesef bazen bazı tavsiyeler sağlıktan ziyade bunun arka planında bazı menfaatlerin yatıyor olabileceğini de ihmal etmeden hareket etmekte fayda var. Sürçülisan ettiysek affola. Su konusu mevzusu dediğimiz gibi geniştir. Yani yine de bu sular konusunda özellikle sindirimle ilgili, yemeklerle ilgili dikkat alırsanız inşallah, sağlık çok önemlidir. Sağlıksız bir insan Allah'a gereği gibi kulluk da edemez. Allah'ın yolunda gereği gibi de mücadele, cihat da edemez. İnsanların hayrına bir çalışma da yerine getiremez. Onun için sağlık önemlidir. Çünkü Cenab-ı Hak bizleri, ekserimizi sağlıklı yaratmış. Sağlığı korumak en önceliklilerimizden bir tanesi olması lazım. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Esselamu Aleyküm.